Gün içerisinde karşılaştığımız hatalı park edilmiş araçlar vaktimizi alıyor, işlerimize engel oluyor değil mi? Peki siz de aracınızı hatalı park ettiğinizi düşünün. Size ulaşmak isteyen diğer sürücüler ulaşamadığında istenmeyen durumlar ortaya çıkabiliyor. Peki bu sorunu ortadan kaldıracak kalıcı ve kolay kullanabileceğiniz pratik bir çözüm istemez misiniz? Yeni nesil numaratikle hatalı park başınıza dert olmayacak. Size ulaşmak isteyen kişiler aracınızda bulunan karekodu okutarak anında ulaşabilecekler. Sitenizde park halinde bulunan araçlarınızın ev taşıma nakliye araçlarına engel olduğu zamanlarda veya aracınız park halindeyken oluşacak ufak çaplı kazalarda haberdar olun. Üstelik yeni nesil numaratiği aldıktan sonra ek ödeme, aylık ödeme, yıllık sabit ücret gibi hiçbir ücret yok. Uygulama yok, kayıt yok. Aracınıza yeni nesil numaratiği yapıştırın. Numaranızı anında kaydedin. Aklınız aracınızda kalmasın. Hatalı park başınıza dert olmasın. Yeni nesil numaratik.